Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağımın balkonuna hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız sevgili dostlarım? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Evinizden huzur, sağlık, mutluluk, bereket, afiyet, sıhhat hiç eksik olmasın dileği ile evet bugün coştukça coşan, gözlerimizi şenlendiren ceylan gözlerimden ve de sardunyalarımdan geldim karşınıza. Evet arkadaşlar, bakımları nasıl olmalı? Hangi toprak kullanmalıyız ki bunlar böyle güzelce çiçek açsın, bunlardan bahsedelim. İlk etapta toprağından bahsedelim. Bahçe toprağı koyabilirsiniz toprağın içine, herhangi bir şekilde sıkıntı yok sevgili arkadaşlar. Bahçe toprağını koyduğunuz takdirde içine yanmış hayvan gübresi eğer bulur da karıştırabilirseniz verimi daha fazla olur. Ha dersiniz ki hayır ben yanmış hayvan gübresi karıştıramam derseniz de ne koyabilirsiniz? Yumurta kabuklarını kurutup yumurta kabuklarını koyabilirsiniz. Kesinlikle ve de kesinlikle şiddetle tavsiye ediyorum. Biraz tarçın karıştırabilirsiniz. Tarçın toprağın pH değerini yükseltiyor. Hem de çiçeklerimizi zararlı bakterilere karşı, hastalıklara karşı koruyor. Gerçekten çok da faydası oluyor sevgili arkadaşlar. Ya kahve telvesi karıştırabilirsiniz. Kahve telvesi de toprağın azot ve de mineralini artırıyor. Bu şekilde toprağınızı güçlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Eğer yok ben bahçe toprağım var, benim imkanım var derseniz de bahçe toprağını karıştırırken kesinlikle ona dikkat edin. Herhangi bir şekilde kireç oranı yüksek olmasın. Kireç oranı ne kadar az olur ise bilin ki çiçeği toprak verimi ona göre yüksek olacaktır. Evet, benim şuradan göstereyim. Bakın benim bu bahçe toprağı arkadaşlar. Bahçe toprağını şöyle gösteriyorum. Şöyle dibinden göstereyim. Bakın bahçe toprağını şöyle elimle kakaladığım takdirde parmağım biraz zor giriyor. Bu da hazır toprak. Bakın aradaki farkı gördünüz mü? Daha ben elimi değer değmez hemen böyle güzelce bakın şöyle hareket ediyorum. Buna hareket ediyorum. Bahçe toprağı bu şekilde biraz daha sıkı oluyor. Ama olsun, gerçekten hiç önemli değil. Bakın şunun verimi şöyle parmağımla işaret ederek çıkıyorum. Bakın arkadaşlar, bunun çiçekleri üzerlerinde gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde hiçbir sıkıntı yok. Gayet güzel bir şekilde çiçek verimi, bakın şöyle göstereyim. Bakın avucumun ortasında çiçekleri benim avucumu rahat bir şekilde dolduruyor. Kurban olurum sizi yaradana, kurban olurum. Böyle hındıslıya hındıslıya çocuk sever gibi bunları sevin arkadaşlar. Böyle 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 yapın. Bakın böyle böyle yaptıkça o kadar hoşlarına gidiyor ki ben bayılıyorum bunları böyle gelip gittikçe böyle kafalarına vura vura sevmeyi çok seviyorum.
Şunlar tohumlar arkadaşlar. Sardunyanın tohumlarını bu şekilde şuradan bunları kurutup şunların içlerindeki tohum. İnanır mısınız, çiçekçilere gittiğim zaman veyahut da bir internet sitesine girdiğiniz zaman 10 tane sardunya tohumunu 74 lira para istiyorlar. Bakın eğer sizin elinizde var ise bunlar, size şöyle göstereyim. Gerçekten bunlar sardunya tohumları. Şunlar var ya, sardunya tohumu olarak geçiyor arkadaşlar. Bunları alın, hiç ihmal etmeyin ve de nasıl yapın biliyor musunuz? Bunların tohumları içlerinde şöyle küçücük kahverengi kahverengi oluyor. Sardunya tohumdan yetişiyor mu? Evet, çok da güzel yetişiyor. Sardunyanın tohumlarını alın, saklayın. İlkbaharda saksının kenarına koyun. Orada çok güzel bir şekilde çıkacaktır. Evet, toprak seçimini anlattım. Sulamasına gelelim. Sulamasını nasıl yapmalıyız? Sulamasını dikkatli bir şekilde verin arkadaşlar. Mesela ben bugün hepsini bunların şöyle getiriyorum. Bir su bardağı, bir su bardağı oluyor. Toprak böyle dolu dolu, bakın size şuradan gösteriyorum. Toprak böyle dolu dolu ıslak olmuyor. Eğer toprağını böyle çok dolu dolu ıslak yaparsanız, bakın verdiğim yer burası. Bakın parmağım nemli. Şu arka tarafına geliyorum. Bakın arka tarafında elim kupkuru. Bu şekilde sadece şuralarına birer su bardağı olmak kaydıyla suyu verdiğiniz takdirde hepsi bu kadar. Aşırı şekilde su verip kök çürümesine neden olmayın. Bakın şunu ben şimdi kontrol ediyorum. Bunun çiçeği üzerinde kurumaya başladı. Herhangi bir şekilde tohumu var mı diye bakıyorum. Tohumdan yetiştirip bir seferde bunu ne yapıyorum arkadaşlar? Bunu üzerinden yavaşçacık kendini incitmeden şöyle aşağıya doğru gel ve koparıyorum ki çünkü diğer çiçeklere ve de tomurcuklara versin enerjisini. Onun için ne yapıyorum? Böyle kuruyan çiçekleri üzerlerinde durdurmuyoruz sevgili dostlar. Kuruyan çiçekleri hemen alın ki enerjisini diğerlerine, tomurcuklarına versin. Evet, ceylan gözleri arkadaşlar, satış yapıyor musunuz diye yorumlarda bana çok yazıyorsunuz. Özellikle bunu çok istiyorsunuz. Benim herhangi bir şekilde satışım yok. Ben hobi olarak kendi evimde yetiştiriyorum. Bakın işten geldiğim bu saatlerde benim balkonum, size şöyle göstereyim. Şöyle size gösteriyorum. Burada geçenlerde çektiğim Tayland dikenler tacım var arkadaşlar. Tayland dikenler tacının bakın yaprakları, özellikleri bunun çiçeğinin çok büyük olması. Ben balkondan çıktığım zaman size şöyle gösteriyorum. İlk etapta buradan böyle başlıyor. Evet.
Evet arkadaşlar, sizlerle şu an mutfağımın balkonunu paylaşıyorum. Bunlar da ceylan gözü, beyaz ceylan gözü. Bunların üzerinden çiçekleri eksik olmuyor. Konumunu çok iyi ayarladığınız zaman. Bakın benim burası sabah güneşini alıyor. Gördüğünüz gibi sabah güneşi bol aydınlık olan yer dediğimiz, bahsettiğimiz konum bu şekilde arkadaşlar. Buradan da şöyle gösteriyorum. Bakın burada dikenler tacım, beyaz dikenler tacım. Evet, telgraf çiçeğim. Bakın telgraf çiçeği çiçek açar mı? Gerçekten çok güzel çiçek açar. Hem de o kadar güzel çiçeği olur ki ben bunun her yıl bu şekilde çiçeklerini seyretmeye bayılıyorum. Çiçeği bittikten sonra budamasını yapıyorsunuz. Budamasını yaptığınız zaman da gençleşiyor. Mesela bu şurası bir çelik oluyor, iki çelik, buradan 3-4 tane çelik çıkabiliyor. Hemen yenileyin. Ondan sonra ilkbaharda tekrar karşınıza bu güzelliklerle gelsin. Evet arkadaşlar, şöyle yavaşça döndüğüm zaman bakın burada da kalançolarım var. Kalançolarımı gördüğünüz gibi diğer balkonumdaki kalançolarım da çok güzel oldu. Demet demet böyle çiçek açıyor sevgili arkadaşlar. Bunlar da şöyle salkım salkım inen, şöyle göstereyim mi? Evet sevgili arkadaşlar, kalançolarım gördüğünüz gibi. Evet maşallah çiçeklerimi yeni yeni böyle toparladım. Elhamdülillah. Bayağı bir uğraştım sevgili arkadaşlar ama topladım. Bakımlarını sizlerle tek tek paylaşıyorum. Gerek bu kanalımda gerek diğer kanalımda. Biri Nilüfer'den Hayata Dair kanalımın ismi. Biri de Çiçeğe Dair Her Şeyi kanalımın ismi. Beni bu yolda yalnız bırakmayan bütün dostlarıma özellikle selam göndermek istediğim Sakine Kavalcı, Murat Monotov, Gönül, Kökten, Gökten Göğe diye, Gökten Göğe diye kanalı var arkadaşlar. Kökten Göğe diye kanalı var. Pardon, söyleyemedim. Kendisine selamlarımı gönderiyorum. Nesrin ablama selam gönderiyorum. Aysel ablama selam gönderiyorum. Murat Monotov, MS Muzafferovo. Evet arkadaşlar, belki aklıma gelmeyen bir sürü arkadaşlarım var. Eskişehir'den arkadaşım var. Ona selam gönderiyorum. Uşak'tan Emine Eski, kendisine selamlarımı gönderiyorum. Gülay Acar, Konya'dan, kendisi benim hemşerim. Özellikle ona selamlarımı gönderiyorum. Kendinize iyi bakın. Bu çiçeklerin hepsini sizlere hediye gönderiyorum sevgili arkadaşlar. Hepiniz tek tek Allah'a emanet olun. Saygıyla kalın. Hepiniz sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.